90 yıllık bir demokrasi deneyimimiz var. Demokrasiyi daha ileriye götürelim derken daha geriye götürüyoruz. Geldiğimiz süreç şu. Tek partili yaşamdan çok partili yaşama geçtik. Demokrasiyi getirdik. Demokrasiyi güçlendirdik. Olabildiğince güçler ayrılığı ilkesini getirdik. Şimdi çok partili yaşamdan tek partili yaşama doğru gidiyoruz. Herkesin şapkasını önüne koyup düşünmesi gerekiyor. Mücadele alanımızı genişletmemiz gerekiyor. Kavgamızı büyütmemiz gerekiyor. Demokrasi mücadelesi yapılacaksa bu bağlamda yapılmalıdır demokrasi mücadelesi. Cumhuriyet Halk Partisi olarak biz bir iktidarla mücadele etmiyoruz. Karşımızda bir AKP partisi yok, bir AKP yok. Karşımızda AKP'nin ele geçirdiği bir devletle mücadele ediyoruz biz. Valisi, kaymakamı, emniyet müdürü, yargıcı, savcısı, herkesiyle. Her alanıyla mücadele ediyoruz biz. Yargısı siyasi otoritenin emrine girmiş bir ülkede demokrasiyi arıyoruz biz. Bizim ne kadar zor bir süreçte demokrasi mücadelesi verdiğimizi bilmenizi isterim. Değerli arkadaşlarım, bu süreç içinde medyanın özgürlüğü çok önemlidir. Milliyet Gazetesi'nin başına gelenlere bakınız. Medya özgürlüğü sıradan bir özgürlük değildir. Medya özgürlüğü toplumun özgürlüğüdür. Toplumun haber alma özgürlüğünü kısıtlarsınız siz medya özgürlüğünü ortadan kaldırdığınız zaman. Kenan Evren bile medya üzerinde bu kadar baskı kurmadı. Hiçbir zaman gazetecilere sizin boynunuzdaki tasmaları biz çıkardık demedi. Gazete patronlarına sesleniyorum.
Güldan Hanım bir cümle kurdu. Hemen not aldım. Gazete sahipleri baskıya ya direnir ya da kabul ederler. Eğer gazete sahipleri siyasal iktidarın baskısına boyun eğeceklerse gazete sahipliğini o gün bıraksınlar. Onlara gazete sahipliği yapmak yakışmaz. Gitsinler işleriyle güçleriyle uğraşsınlar. Gazete sahibi dediğin sonuna kadar direnir, gazetecisini savunur. Başbakan kızdı diye gazeteciyi alıp kapının önüne koyayım. Kimse kusura bakmasın, ona gazeteci patronu denmez. O ayrı bir kişidir. Efendim bir şey oldu, başbakan kızdı, evet ben de bu gazetecilerin işine son vereceğim. Gazeteyi gazete yapan patronu değildir. Gazeteyi gazete yapan yazarı, çizeri ve okuyucusudur. O gazete patronun malı da değildir. Önce gazeteciliği bileceksiniz siz. Gazetecilik nedir öğreneceksiniz siz. Ondan sonra medya patronluğuna soyunacaksınız. Siyasi baskılara karşı direnmiyorsan o alandan süratle çekileceksin. Nasıl olsa kamunun bir sürü ihalesi var. Gidersin orada işini takip edersin. Gazete patronu ihale almanın aracı olarak, siyasi iktidara yaranmanın aracı olarak gazeteye sahipse o gazete halkın gazetesi değildir arkadaşlar. Kimse kusura bakmasın. Mustafa Balbay niye hapiste? Gazetecilik yaptığı için. Gazetecilik yapan birisinin, salt gazetecilik yapan birisinin 5. Yıldır hapiste tutulması, tutuklu olarak orada tutulması, zindana koyulması 21. yüzyılın Türkiye'sine yakışıyor mu? Mücadeleyi hep beraber yapacağız. Süreç sağlıklı çalışmıyor. Saat ileriye doğru gitmiyor. Siz de görüyorsunuz gerçeği, ben de görüyorum gerçeği. Küçük ayrıntılarda boğulma gibi bir lüksümüz yok. Ortak mücadele edeceğiz. Bu ülkenin bütün yurtseverlerine görev düşüyor. Özgürlükten yana olan herkese görev düşüyor. Kadınına, erkeğine, yaşlısına, gencine, çiftçisine, işçisine, emeklisine, memuruna. Herkese görev düşüyor.
Mücadeleyi beraber yapacağız. Umuyorum Türkiye kısa süre içinde bu demokrasi ayıbından kurtulur. Türkiye'de anlatamadığımız çok şeyi Batı'da anlattık. Recep Tayyip Erdoğan, Batı'nın hangi ülkesine giderse gitsin, ona ilk sorulan soru milletvekilleri, gazetecilerdir. Niçin bunlar tutuklu? Diyor ya, Kılçdaroğlu gidip beni şikayet ediyor. Dünyadan haberi yok ki fakirin. Ne olduğunu bilmiyor ki. Dünyada iletişimin ne kadar hızlı olduğunu, İnternete girdiğiniz zaman dünyanın öbür ucundaki bütün haberlere saniye hızıyla ulaşabildiğinizi bilmiyor ki. Sanıyoruz biz gidip orada konuşunca Türkiye'de konuştuklarımızdan farklı konuşuyoruz. Hayır efendim. Burada ne konuşuyorsak orada da aynısını söylüyoruz. Çünkü biz demokrasi istiyoruz. Çünkü biz özgürlük istiyoruz. Çünkü biz yargı bağımsızlığı istiyoruz. Çünkü biz güçler ayrılığı ilkesinin tam oturmasını istiyoruz. Çünkü biz yürütme organının yargı organı üzerine baskı kurmamasını istiyoruz. Birkaç sözle bu Silivri hakimleri için söyleyeyim. Hakim diyoruz onlara, yargıç diyoruz ama onlar ne yargıçtır ne de hakimdir arkadaşlar. Siyasi otoritenin emrinde görev yapan kişilere yargıç denmez. Siyasi otoritenin beklentileri üzerine karar verenlere de yargıç denmez. Çünkü yargıç vicdanını kiraya vermeyen insana yargıç denir. O kişiler çocuklarına çok ağır bir miras bıraktılar. Onların çocukları benim babam Silivri'de yargıçtı diyemeyeceklerdir hiçbir zaman. Utanacaklardır. Yargıç farklı bir kavramdır. Adalet de farklı bir kavramdır. Ne diyor bir bilge? Adalet kutup yıldızına benzer diyor. Bütün evren onun etrafında döner. Adalet budur. Adaletli günler dileğiyle hepinize saygılar sunuyorum.
Kardeşlerim, hasret ne zaman kavuşma yaşına geleceğini bilmiyor ama o güne nasıl geleceğini biliyor. O yolun ne kadar uzunlukta olduğunu bilmiyor ama ne kadar güzel olduğunu biliyor. Hiçbir şey bizi o kavuşma gününde ayıramayacak. Hasret bütün prangaları eskitecek, çürütecek, toz edecek ama kendisi hep o kavuşma günü kadar diri ve heyecanlı.
Sağ olun. Efendim iyi akşamlar. İyi akşamlar. İyi akşamlar. Vekil Bey yok mu? İyi akşamlar. İyi akşamlar. İyi akşamlar.
Daha çıkamadım.
Hadi iyi akşamlar. Hadi iyi akşamlar.
İyi akşamlar.
Evet. Başkanım iyi akşamlar.